Osimhen üç asist yaptı ama iki golü de böyle birisi Abdülkerim'e, birisi bugün babaya yazıldı. Ne zaman gol atacağını düşünüyorsunuz?
Bence ya benim için oynadığı oyun çok önemli. Onun için de aynı şekilde oynadığı oyun çok önemli. Yani takımın kazanması, oynadığı oyun, burada galibiyetlerde pay sahibi olması, yani her şey gol atmak değil. E, Gol atarsınız, maçı kaybedersiniz. O yüzden burada bütün oyuncularım aslında kazanma üzerine odaklanmış. Yani Osimhen de bunlardan biri. Net gördüğü anda en yakındakine pas veren bir oyuncu aslında. Yani sadece gol atmayı kafasına taksa farklı bir oyunda fark ortaya koyabilir. Yani e, o yüzden hem gol attırmayı seviyor hem arkadaşlarına servis yapmayı seviyor. Oyun içerisinde çok koşuyor, çok mücadele ediyor. Yani o yüzden bizim takımımıza bir kere hem oyuncu olarak hem insan olarak çok uydu. Oyunumuza da uydu. Oynadığımız dominant oyuna da uydu. O yüzden onun bizde olması çok önemli, çok değerli. Bu anlamda e, çok mutluyuz. Günay'ın da performansı aynı şekilde bugün çok değerliydi. Hazır olduğunu gösterdi. Yani maçtan önce de söylemiştim, dün basın toplantısında da söylemiştim. Yani Günay çok tecrübeli bir kaleci. Uzun yıllardır e, futbolun içerisinde olan ve e, bu maçları oynayabilecek bir kaleci. Onun yanında e, onun oyun kurmada ayağının da ne kadar önemli olduğunu e, söylemiştim. Bugün özellikle bunu da özellikle bizim geriden oyun kurmamızda bir e, bize bir tane hep opsiyon oldu. Artı bir oyuncu oldu. E, bu da aslında yani kurtarışların dışında ayaklarıyla da bize oyun kurmada çok önemli bir e, katkı sağladı.
Buyurun.
Karar Gazetesi Furkan Uzun. Hocam öncelikle tebrik ederim. Kritik bir galibiyet elde ettiniz. Az önce de dediğiniz gibi yeni formatta ilk maç oynandı ve ilk defa kazandınız. Ee, iki formatta hocam bir kıyaslama yaparsanız hangi formatın siz Okan Buruk olarak doğru olduğunu düşünüyorsunuz? Bu yeni formatta deplasman usulünün olmadığı için bazı karışıklıkları beraberinde getireceğini düşünenler var. Öte yandan maç sayısının artmasını futbolu olumlu yönde etkileyeceğini düşünenler var.
Evet.
Siz Okan Buruk hocam olarak hocam hangi formatı daha doğru buluyorsunuz? Bir de bir sorum daha olacak, onu da bitirdikten sonra sorayım.
Ben ilk evet. Tam ilk açıklandığından itibaren yani daha zevkli, yani kazanmanın daha değerli olduğu bir format olduğu için, yani önceden gruplarda mesela geçen sene biz onu yaşamıştık. Bayern Münih gruptan çıkmayı garantiledi. Rotasyon yaptı. Yani beşinci maça rotasyonlu bir kadroyla çıktı. Artık kimse e, rotasyon yapmayacak veya her maçı kazanmak için oynayacak. Bence bu anlamda güzel. Maç sayısı biraz iki tane arttı. Bu tabii ki ekstra büyük üzerimizde. Yani bir yandan şunu da düşünüyorum. Tabii Şampiyonlar Ligi'ne giremedik diye çok üzüldük. Ama Avrupa Ligi bizim için önemli bir hedef.
E, maç sertliği Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz çok daha fazla oluyordu. E, buradaki maç sertliğini bu anlamda biraz daha e, düşürebileceğimizi düşünüyorum. Yani e, birçok maçta yine bütün oyuncularımızı kullanabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden yani bu formatı genel olarak zevkli olacağını düşünüyorum. Yani ilk sekizin içerisinde olmak da bence e, bizim için önemli bir hedef. on altıya girerseniz tabii ki seri başı oluyorsunuz bir sonraki turda. Yani o da önemli. O yüzden her maç, her galibiyet çok değerli.
Diğer sorum hocam, e, PAOK takımı maç öncesinde tepki toplayan bir paylaşıma imza attı İstanbul hakkında. Bu paylaşımın futbolcuların motivasyon açısından olumlu yönde etkilediğini düşünüyor musunuz?
Ya şöyle, biz genel olarak tabii ki bunlara çok takılmıyoruz. Yani sadece maça hazırlanıyoruz. Zaten bu çok önemli bir maçtı bizim için. Çok değerli bir karşılaşmaydı. Ee, bu maçı kazanmak, yani Avrupa'da kazanarak başlamak çok önemliydi. Her maçı kazanmak çok önemli. O biraz da aslında taraftarımızın motivasyonunu da arttırdı diyebilirim. Ee, biz tabii ki daha e, dengeli, yani sadece oyuna odaklanan, e, futbola odaklanan e, bir grubuz. O yüzden biz sadece futbola odaklandık, kazanmaya odaklandık. Bence temiz de bir maç oldu. Yani iki takım da oynamaya çalıştı. Herhangi bir sertlik olmadı, kavga, dövüş olmadı. Bence bu anlamda da yani iki takımı da tebrik edip kutlamak gerekiyor.
Ferhat Bey. Ön tarafa.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam tebrik ederim. Güzel bir başlangıç.
Teşekkür ederim.
Şimdi Icardi'nin geri dönüşüyle beraber Galatasaray taraftarı acaba Osimhen'le beraber ilk on birde değerlendirecek mi diye e, düşünüyor. Ama kazanan da bir takım var tabii. altıda altı yaptınız. Bugün de UEFA Avrupa Ligi iyi bir başlangıç yaptınız. Bu formasyona devam etmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa ilerleyen haftalar için yani kazanmanıza rağmen bir formasyon değişikliği olacak mı?
Şöyle, hep onu söyledim. Yani maç maç bakacağız aslında, değerlendireceğiz. Bugün bir maçı bitirdik. İşte yorgunluk durumu, sakatlık durumu, bir sonraki maç elimizde hangi oyuncular var, bununla ilgili kararlar vereceğiz. Yani maç maç gideceğiz. Ama yani bugün maçın sonunda da iki forvetle bitirdik aslında. Yani rakip iki bir öndeyken de iki forvetle bitirdik maçı. Yani iki forveti farklı dizilişlerde kullanabiliriz. Yani bu önemli olan bu kadar iyi oyuncuların bir arada oynatabilmek. Bence Galatasaray'ın hücum anlamında e, zaten hücum takımıyız. Hücum oynayan bir takımız. Savunmada da e, birçok oyuncumuz farklı mevkilerde oynayabiliyor. Yani bunu daha önce de söyledik. Bazen üçlü savunma üzerinde de e, deneyebiliriz. Maçlara bu şekilde çıkabiliriz. Bundan sonraki haftalarda e, bizim için opsiyonlardan biri de her zaman bu. Ama e, önemli olan bence iyi oyuncuları doğru zamanda, en formda zamanda sahaya koymak. Yani Icardi de bir sakatlıktan çıktı aslında bugün e, tam dengeli bir süre, yani doktorumuzun da istediği bir sürede oynattık. E, bir sonraki maç için de tekrar değerlendireceğiz.
Gürkan Bey.
Ee, N T V Gürkan Ak. Ee, Avrupa Ligi maçlarının dönüşünde Galatasaray'ın çoğunlukla karşılaşmaları içeride, biri dışında zannediyorum sadece bir maç deplasmanda.
Evet.
Yoğun bir fikstür var, sürekli ardı ardına oynanan maçlar var. Bunu bir avantaj olarak görebilir miyiz? Çünkü bir de galiba şöyle bir tablo var, yalnız tam terse çevirdiğimizde deplasmanlardan, e, Avrupa maçlarına gidiyorsunuz. E, avantaj ve dezavantaj olarak nasıl yorumlarsınız?
Evet. Ya aslında her maç bir yorgunluk tabii ki ama seyahat etmezseniz bu yorgunluk biraz azalıyor. Yani bu dönem için şanslı olduğumuz yer, yani Fenerbahçe deplasmanını işte İstanbul'da oynadık. Ondan önce İstanbul'da iki maç oynadık. Bu maçı İstanbul'da e, oynuyoruz. Bir sonraki maçımız yine İstanbul'da. Yani burada fikstür olarak e, yani seyahat etmemek bizim için önemli. Bir Antalya deplasmanımız var arada. Ama mesela yani onu da anlamıyorum. Mesela üç gün sonraya maçımızı koydular. Yani e, ondan sonraki maç beş gün sonra. Mesela dört gün sonraya koyup dört gün sonra öbür maça da e, çıkabilir. Tam ortaya koyabilirdi bunu federasyon. Ama e, burada üç gün sonraya koydular. Burada bizi zorlayan e, bir fikstürü de oluşturulmaya çalışılıyor. Yani bunu da anlamış değilim. Yani yayıncı istiyor diye sadece yani takımların maçlarının günlerine karar vermek de bana doğru gelmiyor. Zaten bütün dünya şu, bu, şu anda bundan şikayet ediyor. Yani, yani maç sayıları, maç günleri, sadece yayın, para, e, bunlar üzerinden her şey dönüyor. Futbolcuları kimse düşünmüyor. O yüzden mesela ben pazar günü e, gündüz oynayabilirdim maçımı. Yani ondan sonra da perşembe diğer maçımı oynayabilirdim. Normalde bu şekilde koyulması gerekiyordu. Ama maalesef bu şekilde koyulmadı. Dediğim gibi bazen sizi ekstra zorlayan fikstürler de oluşturulabiliyor. E, ama yani her anlamda biz kadro genişliğimiz olarak da bence hem Türkiye Ligi'ni hem Avrupa'yı devam ettirebilecek kalitede oyunculara sahibiz. Burada da oyuncularımızı bu anlamda daha çok kullanacağız. Maç maç değerlendireceğiz.
Ali Emre Bey.
Ali Emre Dedeoğlu, N T V. Tebrikler hocam.
Teşekkür ederim.
Şimdi Barış Alper ve Yunus'un da kanatlara tam entegre olmasıyla birlikte oyunun her iki yanında oynayabilen bir orta saha görüyoruz Sara'yla birlikte. Torreira da kesici. Ama hayli de efor isteyen bir oyun aslında var e, ortada.
Evet.
E, altmış beşte gol geldi PAOK'un. Ondan önce bir oyuncu değişikliği planı yaptınız mı? Takım hayli yorulmuş gözüktü. yetmiş sekizde oyuncu değiştirdiniz. Bir de hafta sonu içinde hayli eforlu oyun sergileyen takımda bir rotasyon düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Yani aslında orada e, maça tekrar bakarsanız oradaki sorunumuz oyuncuların yorulması değil, kendi kendimizi yormamızdı. Yani top ayağımızda devamlı atağa gittik. İşte kaleciye top geliyor, hızlı başla diye bağırıyorlar, hızlı başlıyoruz. İşte pozisyon oluyor, hızlı öne atıyoruz. Taç oluyor, hızlı taç atıyoruz. Yani Gol öncesi dört beş tane oyunu tutup oyunu dengeleyip biraz nefes alacağımız yerde devamlı rakip kaleye atak yaptık. Yani burada ikinci golü de bulabilirdik. Bu pozisyonlar da geldi orada. Ama bence ana sorun yorulmak değildi. Zaten Gabriel Sara maçı bitirdi, Lucas Torreira maçı bitirdi. Yani ana sorunun orada yorulmaktan çok bence oyunu doğru oynayamadık, doğru yönetemedik. Ee, ve e, çok fazla da bu sefer yani git gel e, biz atmamız gerekirken golü, biz daha çok pozisyona girerken rakibin gol gol atmasına e, şans verdik. Ben zaten oradaki sinirlenmem de oyun içerisinde en sinirlenme nedenlerimden biri de buydu. Aslında dediğim gibi yani kendi enerjimizi daha iyi bir şekilde kullanabilirdik. Rakip bizim gibi baskı yapan bir takım değildi. O yüzden yani top bizde kalabiliyordu. Hani top bizde kaldığı yerlerde topu daha çok sahip olmamız gerekirdi. Bence ana problem oyuncu değiştirmekten çok e, buydu. Ama dediğiniz gibi bir sonraki maç için tabii ki bu önemli bir yorgunluk oyuncularımızın üzerinde. Burada da yarın e, ve maçtan bir gün önce cumartesi için cuma günü e, tabii ki yarın bir dinlendireceğiz. Cuma günü belki çok kısa bir antrenman yapıp bir sonraki maça çıkacağız. Burada da oyuncularımızı değerlendireceğiz aslında. Kim iyi, kim e, yani oynayabilecek durumda, kim değil, hangi oyuncularla değiştirebiliriz. O yüzden e, bu hafta bununla ilgili e, çok kısa bir e, günümüz var.
Son soru Can Bey.
Hocam iyi akşamlar. Can Tonga, Fanatik Gazetesi.
İyi akşamlar Can.
Ee, çok alışkın olduğumuz bir sezon başlangıcı ol, e, değil aslında. Galatasaray daha sonra vites yükselten bir takım ama bu sezon e, daha hızlı bir başlangıç yaptınız. Şu anki e, önünüzde olan maç programında da bir artış var. Şu anki rotasyonunuz, hücum rotasyonu zaten Avrupa'nın sayılı rotasyonundan birisi ama diğer bölgelerle ilgili maç sayısı da artmışken, e, erken de form tutmuşken uzun vadede e, bir tedirginliğiniz var mı?
Evet. Ee, tabii ki kolay değil. Ee, aslında geçen seneyle benzer, yani bu dönemler Eylül, Ekim ayı bizim daha ritmimizi bulduğumuz ay. Ee, o yüzden biraz burada demin de söyledim, yani iyi bir kadromuz var. Bazı mevkilerde tabii ki e, rotasyon e, sıkıntımız olabilir. Ama e, zor olan kısım aslında ligde puan e, hep kazanmak zorundasınız. Yani işte bu maç yeni bir on bir çıkartayım, bu maçı nasıl olsa kazanabilirim diyebileceğiniz bir ligde değilsiniz ve çok yoğun bir yarış var. O yüzden ligde hep kazanmak zorundayız ve Avrupa'da da yine kazanıp ilk sekizin içerisine girmek zorundayız. Burada e, maç maç bu e, rotasyonları yapacağım ama e, form olarak dediğiniz gibi e, milli takım arasına kadar çok fazla maç oynuyoruz. Bence en büyük sıkıntı e, tam dinlenebileceğimiz dediğiniz yerde oyuncular milli takıma gidiyor. Yani bizim de e, aşağı yukarı on iki on üç tane oyuncumuz milli takıma gidecek. Tekrar bir yük binecek. Yani Bu fikstürdeki sıkıntı sadece lig olarak, Avrupa olarak değil, milli takım maçlarının da çok fazla olması. Burada da aslında milli takım hocalarının bu oyunculara e, bence orada da yani en az iki maçta da değil de bazen tek maçta da oynatmayı düşünmesi gerekebilir. Yani e, tabii ki bir Avrupa Şampiyonası, bir Dünya Kupası oynamıyorsunuz, Dünya Kupası elemesi oynamıyorsunuz. Özellikle e, Uluslar Ligi'nde yani oyuncularımızın biraz daha idareli kullanılması bence daha doğru olacak. Çünkü bu oyuncular yazın da tatil yapmadı. Yani on beş günlük bir tatilden sonra antrenmanlara başladılar. Yani işte Barış'ın, Kaan'ın, Abdülkerim'in yorgunluklarını görüyoruz. Yani e, bu oyuncular gerçekten e, çok uzun bir süreçten geçtiler. Yaklaşık bir seneye yakın e, bir oyun oynadılar ve ondan sonra tekrar başladılar. O yüzden e, bence milli takım hocalarının da e, milli takımlarda da oyuncuların biraz daha idareli kullanılması gerekiyor. Yani bizim için daha zor olan aslında işte Afrika'ya giden oyuncularımız, e, Güney Amerika'ya giden oyuncularımız. Bu oyuncular hem yol çekecekler hem oynadıkları zeminler bazen kötü olabiliyor. Sakatlık, daha sert maçlar oluyor. Özellikle e, Afrika elemelerinde bu sertliği daha net, zeminlerin daha kötü olduğunu görebiliyorsunuz. O yüzden e, riskli bir yerdeyiz. Dua edeceğiz bol bol.
Basın toplantımız sona ermiştir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese iyi akşamlar.